Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir zamanlar hayatın ve meselelerin arkasını görebilme yeteneğine sahip bir ustanın hayata olumsuz, karamsar, hep şikayetçi bakan bir çırağı varmış. Usta ne kadar güler yüzlü olsa bile çırağı da bir o kadar asabi, asık suratlı ve her türlü meseleye yüzünü buruşturan bir haldeymiş. Ustası onu ne kadar yetiştirmeye çalışsa da çırak yetişmemek ve gelişmemek için elinden gelen bütün çabayı sarf ediyormuş. Ona meselelerin arka planını görebilmek için ustası bir gün bir ders vermek istemiş. Kendisini bakkaldan tuz almaya göndermiş. Çırak tabii ki her türlü meselede olumsuz bakacak ya, bu saatte ne tuzu, tuza ne gerek var usta diye şikayetlenerek ustanın vermiş olduğu görevi yerine getirmeye gitmiş. Tuz alıp gelmiş. Ustası o güne kadar hiç görmediği şekilde asabi ve sert duruşluymuş. Bir bardak uzatmış ve bunun yarısına kadar tuz doldur demiş. Çırak söyleneni istemeye istemeye şikayet ederek yapmış. Ustası sert bir mizacıyla çırağına emir vermeye devam etmiş. Şimdi bunun üzerine su doldur demiş. Çırağı su doldurduktan sonra iyice tuzu karıştırmasını ve içinde eritmesini söylemiş. Çırak söylene söylene denileni yapmış. Evet demiş usta. Şimdi bu suyu iç. Çırak, ustam bu su içilir mi? Bu tuz. Sana iç derim demiş. Ustasını bugüne kadar hiç öyle görmeyen çırak korkusundan olsa gerek o bir bardak suyu, tuzlu suyu içmiş. Çırak tuzlu suyu içer içmez etrafa tükürüp öksürmeye başlamış. Bu esnada ustanın yüzü tekrar tebessüm eder haline geri dönmüş. Çırağına sormuş. Tadı nasıldı? Tuzlu, çok tuzlu, zehir gibiydi demiş çırak. Usta tebessümüne devam ederek çırağın kolundan tuttuğu gibi kendisini ırmak kenarına götürmüş. Şimdi demiş, az önce bardağı yaptığını burada da yap demiş. Çırak ustasının söylediğini itiraz etmeden bu sefer yapmış. Şimdi demiş buradaki sudan iç. Çırak söyleneni yapmış ve ırmaktan suyu içmiş. Ustası sormuş, tadı nasıldı? Çırak cevap vermiş, tatlı, çok tatlı, bal gibiydi demiş. Ustası, peki tuzun tadını hiç alabildin mi diye sormuş. Çırak, hayır, tuzun tadını hiç alamadım der. Usta bu sefer çırağına, hayatta her türlü şikayet eden, hayata olumsuz bakan çırağına herkesin örnek alabileceği şu dersi vermiştir.
Bak evladım der. Hayat da işte böyledir. Bizler yaşadığımız olayların içerisinde karşımıza çıkan en küçük bir olumsuzlukta hayatı kendimize zehir etmek için o küçük olumsuz şeyleri düşünürüz ve hayatı kendimize zehir ederiz der. Oysa ki o küçük meselelerin dışında hayat çok güzeldir der. Önemli olan o küçük meseleyi bardağa mı koyacağın yoksa geniş bir gönülle mi karşılayacağındır. Bu yüzden meseleleri bir bardak içerisinde acı şerbet içer gibi değil, okyanus deryasında karşılar gibi karşıla ki hayatın acı yanı da sana bal gibi olsun der. Evet sevgili dostlar, bizler de böyle değil miyiz? Yaşadığımız hayat içerisinde karşımıza çıkan en olumsuz şeyleri, hastalıkları, musibetleri, dertleri kendimize sanki hayat onların etrafında dönüyormuş gibi yapıp da hayatı kendimize zehir etmiyor muyuz? Evet, daha olgun bir yürekle, daha bir geniş gönülle acılarımızı, sıkıntılarımızı, dertlerimizi paylaşalım ki hayatın içerisindeki güzelliklerden tat alalım. Sevgi ve muhabbetlerimle.